Bu bilindikten sonra kardeşler zekatın bazı hükümlerine geçmek istiyorum. <clears throat> Birincisi, zekat verilmesi vacip olan mallar. Neyde zekat verilir? Bunlardan bir tanesi nukut, yani <clears throat> paralarda. Altın, gümüş, altın ve gümüşte ve onların yerine geçen bu zamandaki paralarda. Kişinin bunların zekatını vermesi farzdır. Aynı şekilde kişinin başkasına borç verdiği zaman, az sonra onu tafsilatına geleceğim. Aynı şekilde el-haricu minel ard dedikleri yerden çıkan hububat ve meyvelerin, hububat ve meyvelerin de zekatını vermesi farzdır. Bunun tafsilatını hepsini zikredeceğim az sonra. Aynı şekilde es-saimetu min behimetil en'am dedikleri behimetül en'am yani deve, inek ve koyun. Bunların zekatı, bunlar bir miktar olduğu zaman bunların zekatını vermesi farzdır. Aynı şekilde urudu ticare dedikleri ticaret yaptığı mallar, kişinin ticaret yaptığı malların zekatını vermesi farzdır. Bunları teker teker ele aldığımızda <clears throat> nukut dediğimiz altın ve gümüş. Gümüş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki leyse fîmâ dûne hamsi evâqin minel veriqi sadaka. 5 evaktan az, ukiyeden az sadaka verilmez diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 5 ukiye ne kadardır? 5 ukiye 200 dirhem, yani ilim ehli bunu 595 gram olarak hesaplamıştır. Bir kişinin 595 gram altını varsa, saf altını varsa buna zekat vermesi farzdır. Zeheb altının ise 20 dinar, Ali radıyallahu anh'un hadisinde ve izâ kâne leke 20 dinaran fefiha zekat. Senin 20 dinarın varsa zekat vardır diyor. 20 dinar nedir? İlim ehli bunu da Şeyh Hüseyin dediği gibi 85 gram olarak hesaplamıştır. Senin 85 gram saf altının varsa buna zekat vermen farzdır. Buna zekat vermen farzdır. Bu altın ve gümüş için geçerli. Peki paralarda nasıl yapmamız lazım? Elimde para var. Paraları bunlara göre hesaplayacaksınız.
Bunlara göre hesaplayacaksınız. Naam. Bir kişinin elinde para varsa bakması lazım. Bu para ne kadar ediyor? İlim ehli diyor ki 85 gram altına göre mi hesaplayacak yoksa 595 gram gümüşe göre mi hesaplayacak? Çünkü bazen fiyatları değişiyor. 595 gram gümüş şu an diyelim 200 euro ise 85 gram 500 eurodur. Çünkü altın şu an daha pahalı bu zamanda. Hangisine göre hesaplayacak? Bazı alimler diyor ki fakir için en iyi olan neyse odur. Fakir için en iyi olan nedir bu durumda? 595 gram gümüş. Çünkü 595 gram gümüş altından daha az bu vakitte. Parası altından daha az. Bazıları da diyor ki o ülkede ney revaçtaysa, ney daha çok kullanılıyorsa, bu zamanda ney daha fazla kullanılıyor? Altın. Gümüş fazla kullanılıyor. Hep altın kullanılıyor. İnsanlar altın alıyor değil mi? O zaman altına bakacağız. 85 gram altın kaç para? Bunu sarrafa gidip soracaksın. Saf altın 24 karat. 24 karat saf altın kaç para? Sarrafa gidip sor. Veya internetten bak. Misal diyelim ki 85 gram altın 500 euro. Had budur. Dolayısıyla senin 85 gram altın olduğun zaman zekat ödemen gerekir. 85 veya daha üstün. O 85 haddir, sınırdır. 85 veya üstünden olursa senin zekat vermen gerekir. Dolayısıyla 85 gram altın kaç para dedik? 500 euro dedik. Misal veriyorum. Senin evinde, cebinde 500 euron varsa zekat vermen farzdır. Anlayabildiniz mi? 500 eurodan daha az varsa o zaman zekat vermezsin. Ne zaman zekat verirsin? Bir sene geçtikten sonra. Altın, gümüş paralarda da böyle. 85 gram altından kaç para ediyor? 500 euro misal. 500 euro ne zaman eline geçti? Diyelim ki 1 Ağustos'ta eline geçti. Gelecek sene 1 Ağustos'ta o paranın zekatını vermen farzdır. Bir sene sonra. Anlayabiliyor musunuz? Naam. <clears throat> Zekatur ratib. Kişi aylığını alıyorsa, her ay sana çalışıyorsun, her ay sana 1500 euro para geliyor misal veya 2000 euro para geliyor. Bunun zekatını nasıl vereceksin?
Önce dedik ki 2000 euro misal para geliyor. Zekat miktarı ne kadardı deminki verdiğim misalde? 500 euroydu değil mi? Dolayısıyla 500 euroyu geçiyorsan buna zekat ödemen farzdır. Ne zaman aylık geldi? Diyelim ki 1 Ağustos'ta geldi. 1 Ağustos'tan itibaren sayacaksın. Gelecek sene 1 Ağustos'a kadar. Şimdi bu seneden o seneye kadar hep sana para geldi. Her ay para geldi. Bu paraların bir miktarını biriktiriyorsun. Bir miktarını ne yapıyorsun? Harcıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Bu harcadıklarına zekat yok. Kalana bir sene sonra ne kadar kaldı? Ne kadar biriktirdin? Diyelim ki her sene 2000, her ay 2000 euro alıyordun, 1000 euro biriktirdin. Dolayısıyla bir senede kaç para oldu? Kaç para oldu? 12.000 euro oldu. Bir sene sonra 1 Ağustos'ta 12.000 euronun cebindeki olan biriktirdiğin 12.000 euronun zekatını ödemen farzdır. Anlayabildiniz mi? Bir sene sonra zekatını ödemen farzdır. Bu bir sene sonra kalırsa o para. Ama ancak bir sene içinde bu para kalmazsa, eksilirse. Misal senin elinde <clears throat> 2000 euro var. Buna zekat farz. Ama bu sene ihtiyacında veya ne oldu? Bir şeye ihtiyacın oldu, para harcadın. 500 verdin, sonra 1500, 500 daha 2000, 500 euroya düştü. 500 eurodan daha aşağıya düştü. 400 euro kaldı. O zaman zekatın sınırı neydi? 500'dü. 500'den aşağı düştüğü zaman zekat o zaman farz değil sana. Anlayabildiniz mi? Düştüğü zaman halas, zekat farz değil. Ta ki bir daha 500 euroya çıkana kadar. Mesela bir dahaki ayda sonra yine 1000 euro aldın, 2000 euro aldın, 1000 euroyu yine cebine koydun. Kaç oldu? 1500 euro. Bir dahaki ay nedir? Ağustos'tan sonra, Türkçe bilmediğim için Eylül mü? Eylül'de yine 1500 euro'un oldu senin. 1500 euro. Ha, o zaman yine Eylül'de yine başlıyor. Çünkü yine sınırı geçti. Eylül'de yine başlıyor. Gelecek ay senenin Eylül'ünde yine zekat ödüyorsun. Ne zaman o sınırı geçersen, o sınıra yaklaşırsan o zaman zekat sana yine farz oluyor. Sonra yine bir sene hesaplaman lazım. Farz et ki bu bir sene içinde yine 500 eurodan aşağı düştü. Yine zekat yok. Ta ki yine 500 euro üstüne çıkana kadar. Ne zaman çıktı? Yine diyelim öbürkü ay çıktı yine. Yine oradan hesaplayacaksın. Anlayabildiniz mi? Dolayısıyla iki şart var. Birincisi dedik bir sene geçmesi lazım ve o 500 euro o hadden aşağı düşmemesi lazım.
Bankada olan hesap paraları. Buna nasıl zekat gerekir? Bankada olan hesap paralar, bankaya verdiğin, yatırdığın paralar sen bankaya borç olarak veriyorsun. Hesabat cariye ve her istediğin zaman da çekebiliyorsun. Bunu bir sene sonra yine buna zekat vermen farzdır bankadaki olan paralara. Aynı şekilde istismar olarak verdiğin paralar. Mesela bazen paraya, bankaya para yatırıyorsun, istismar ediyor banka bunu. Ne yapıyor? Banka bunu <clears throat> kullanıyor, yatırım yapıyor banka buna. İstismar, yatırım yapıyor. Nasıl yatırım yapıyor diyor. Senin paranı alıyor mesela bazen sen bankayla anlaşıyorsun. Diyorsun ki banka diyor ki ben misal bir inek çiftliği kuracağım. Ve inek çiftliğinden de şu kadar sana vereceğim. Senin paranla bu kadar bana. Sen bu parayı yatırım yapıyorsun. Bankayla birlikte şirketsin. İştirak ettin. O zaman bu istismar deniliyor. Bu durumda da yine paranın, bankada olan o istismar paranın zekatını vermek farzdır. Fakat şuna dikkat etmek gerekir. Anlatacağım yine başka derste. Banka, sen bankaya verdin. Banka bunu yatırımı yapıyor ya. Normal sen bankaya verdiğin para normal yatırım değil de normal bankaya koyduğun para, banka bunu senden borç olarak alıyor. Borç olmuş oluyor. Nasıl anlıyoruz borç? Banka bunu kullanıyor. Bu parayı kullanıyor. Bu parayı kullanıyor ve paranın aynısını sana vermeyi vaat ediyor. Diyor ki çalınsa dahi ben sana bunu vereceğim diyor banka. Anlayabildiniz mi? Dolayısıyla bu demek ki borç. Demek ki banka senden borç almak. Çünkü borç mecbur kişi, borç olan kişi mecbur vermesi lazım. Borç olmasaydı o zaman mecbur vermesi lazım değildi. O zaman mecbur olmazdı. Çalınsa dahi vermeyebilirdi. Borç olmasaydı. Demek ki borç ki banka onu kullanıyor ve sana başka para veriyor. Demek ki senden borç alıyor. Dolayısıyla bu bankadan fayda, paradan daha bir ziyade almak caiz değil. O zaman faize giriyor bildiğiniz gibi. Aynı şekilde istismar olarak aldığı paralar. Banka diyor ki ben inek çiftliği kuracağım ve birlikte iş yapacağız. Sana da şu kadar para. Banka diyorsa ki sana bu kadar para, senin paranı vereceğim. Yani diyorsak senin paranı vereceğim. Ben kar yapmasam dahi ve verlies, Zarar yapsam dahi senin paranı vereceğim dediği zaman ne demek o zaman? Zarar yapsam dahi demek sen banka senden borç aldı demek. Anlayabildiniz mi? Demek banka senden borç aldı. Ama banka derse ki ben zarar yaparsam ikimiz de zarar yapıyoruz derse o zaman siz şirketsiniz demek. O zaman borç almadı demek ki şirketsiniz. O zaman şirket olduğu zaman fayda alabilirsin. Yani bankadan bir fayda alabilirsin. Ama şirket olmadığı zaman, borç olduğu zaman fayda almak caiz değildir. Ala kullan biz meselemize gelelim. Bankada olan paralarda zekat vermek farzdır.